Leonardo abimizin yıllardır peşinden koştuğu ama bir türlü alamadığı Oscar sizin de içinize dert oldu mu arkadaşlar? Benim olmuştu açıkçası ama bu oyunla birlikte o Oscar'a uzanacağız. O zaman çalsın sazlar, oynasın kızlar, başlasın seremoni. Hadi bakalım Leonardo abi. Koş. Oscar bizim. Koş. Biraz daha dayan. Daha sonra vereceğim röportaj. Daha sonra röportaj vereceğim. Aa, BAFTA kaçtı, BAFTA. Neyse, BAFTA önemli değil. BAFTA'yı daha önce de almıştım zaten. Evet, bu sahneyi açık. Bu sahneyi hatırlayanlar var mı? Hadi. Az kaldı. Evet, aynen o sahne. Matt Damon mı? Martin olarak. Ya Matt sen yürü git. Kendi gübrenle yapmış olduğun patatesleri ye. Oscar benim hakkım. Arada bir iki BAFTA çakayım. Oscar benim. Matt'cim sen git Bourne Ultimatum çek. Bourne Ultimatum. Ah. İşte budur. Daha sağlam bir Oscar benim.
I do these Jack Nicholson eyebrows.
500 bonus aldık. Hadi. Ya hanımefendi lütfen daha sonra röportaj vereceğim dedim. Geliyorum. Bekle beni. Revenant düşün. Allah! Oh, <laughs> Titanic'in buzdağı mı? Ben de çarptım ama batmayacağım. Hadi düşün Titanic. Revenant. Hadi Bloody Diamond. Revolutionary Road. Find... Siyahi adayı bul. Siyahı yok ki burada. Şu mu? Değil. Siyahı yok abi. Neyse. Michael Fassbender'ın Steve Jobs'ın rolü ha. Ya bırak, bunlar ucuz numara. Ha, Lady Gaga. Özür dilerim Lady'cim. Müsaadenle tamam, zamanında sana yol vermediğim için bana biraz kızgınsın ama biliyorsun ben de mahcubiyetimi o yüz ifademle belli etmiştim. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Steve Jobs almış olamaz. Ben aldım. Bu muhteşem ödülü yıllar sonra bana vermiş olduğunuz için yuh artık çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi koş. Hop, ödüller benim. Oh, oh, biraz da BAFTA. Oh, şuraya biraz MTV müzik ödülleri. Pardon, müzik değil, film ödülleri. Şuraya birazcık Cannes Film Festivali. Oh. Oh, bunların hepsi iyi güzel de Oscar'sız tadı yok be kardeşim. Oscar'sız tadı yok. Hadi. Oscar'sız tadı yok. Oscar'sız tadı yok. Hayır. Takılma. Lütfen takılma. Lütfen. Yalvarıyorum. Benimsin, benimsin, benimsin. Tamam. Ağlaman lazım Leo'cum. Bizde, bizde, bizde. Harika.
Kimle kapışıyoruz? O hepsi burada. Hepsi burada. Martian burada, Steve Jobs burada. Trump mıydı? Neydi o? Lady Gaga da geliyor. Eyvah. Alacağım ya. Lady Gaga bile engel olamaz. Oho yapma be. Yapma Lady Gaga'ya. Tükendim yemin ediyorum var ya. Of. Nasıl ya? Aa. Bug'da kaldı. <laughs> Oyun bile Leo'ya Oscar vermemizi istemiyor. 79 tane Golden Globe, 60 tane Emmy, MTV Müzik Ödülleri 12 tane, BAFTA 14 tane, SAG Awards dediği o da Oscar 0. Bir kez daha deneyelim mi arkadaşlar? Bence bir kez daha denememiz lazım. Aa, oyun bir şey söyleyeyim mi? Bug'da kaldı. Sayfayı yenileyelim o zaman. Merhaba, ben Leonardo ve bu ödüle çok ihtiyacım var. Yani Oscar'a. Hadi şunu yapalım. Benimsin Oscar. Benimsin. Gece rüyalarımı süslüyorsun. Aramıza hiçbir şey giremez artık. Ne Kate Winslet ya da neydi bunun sevgilisi? Ha, Bar Refaeli. Ne de Bar Refaeli. Yalnızca sen ve ben. Aldık mı? Shutter Island'ı düşün. Kate Winslet'ı düşün. Titanic, o araba. Hatırladın mı? Buğulu. Buğulu camlar. Ah, buzdağı var. Ah, buzdağı beni alt edemeyecek. Titanic'i batırdı. Oo, o ne? Biraz SAG Awards. SAG Awards neyse. Geldim. Find the Black Nominee. Siyahi adayı bul. Abi kim ya? Yok burada siyahi. Bizi mi yiyorsunuz ya? Ha, Danish Girl. Danish Girl filmi ha? Ya Danimarkalı kız filminden ne olacak? Bizim de Danimarkalı gelin mi? Belçikalı gelinimiz vardı. Ya Lady Gaga'cığım tamam, zamanında sana yol vermediğim için bana halen kızgınsın ama orada kameralardaki sıfatımı hatırlıyorsun değil mi? Ne kadar üzgün olduğumu, ne kadar... Hayır! Failure ya! Evet, Oscar ödülü. Bu güzel ödülü nihayet bana vermeyi şey ettirdiğiniz için 580 bonus. Kimle kapışıyoruz? Lütfen çekilin. Daha sonra gerekli açıklamalar yapacağım. İlk önce ödül almam lazım. Oh, geliyorum. Hayır. Daha sonra açıklama yapacağım lütfen. Hayır, bunların hepsi bir spekülasyon. Daha her şey netleşmiş değil. Koş. Hayır. Bunların hepsi birer spekülasyon. Hayır yok, yanlış. Hayır, Adriana Lima ile olan ilişkimiz, kadın zaten evliydi. Gerçi o da aldatıldı mı ne oldu bilmiyorum ama.
Siyahiyi bul. Abi yok. Nerede siyahi ya? Şu mu? <laughs> Boşluğa tıkladım, orası siyah olduğu için. Peki. Koş. Oha, bütün adaylar burada. Steve Jobs da buradaymış. Benim ya. Lady Gaga da geliyor. Lady lütfen müsaade et. Bak ödül aldığımda sana da birazcık dokundurtacağım. Harbi diyorum bak. Ya abi çok geri kaldım ya. BAFTA aldım. Yemin ediyorum elimden geleni yapıyorum ya. Yemin ediyorum ter attım. Ter attım. Abi hepsi geçiyor benim. Ya Lady çık aradan. Lan şu kıytırık Matt Damon'ı bari geçeyim. La Breaking Bad neyine yetmedi senin? Sevgili Bryan Cranston. <laughs> Kastın ne? Geçtim lan. Tamam. Aşırı doz aldığımız bölüm. Oh. Ne oldu lan? Oha! <laughs> Bu ne? Oscar, boss, bölüm sonu canavarı. Aa yapma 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 lütfen yapma. Bu sefer benim olacak. Oha ne oluyor lan? Abi o neydi? Golden Globe aldım biraz. Oh. Golden Globe. Oh şu BAFTA mı? Hayır hayır hayır. Hayır yapma lütfen ölme. Lütfen ölme. Son canım. Başaracağız ama yemin ediyorum var ya ter attım arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Geliyorum Oscar. Benim olacaksın. Kate Winslet. Hadi bakalım. Winona Ryder. Kazandık. Ryder. Bu güzel ödülü bana verdiğiniz için teşekkür ederim. En yakın kuyumcuya gidip bozduracağım ve kendime yeni bir iş açacağım. Ya bu bölüm çok zor ya. Bari şu Oscar diğer adayları aradan çıkarsa. Mükemmel oldu. <laughs> Oh BAFTA. Oh Special Emmy ödülü. Oh Emma Watson koş. Koş. Oh başrol. Oh gelsin. Çok güzel. Ya, bu bölümü biliyoruz ya. Artık bu bölümü rahatlıkla yapabiliyorum. Sıkıntı yok. Alışığız bu bölümlere ya. Prof olduk artık. Hocam yeter artık ya. Ya bunlarla mücadele edemiyorum artık, ne yaptım? Oh Shutter Island. 13 Golden Globe, 55 Emmy ödülü. MTV film ödülleri de 9 tane. 19 BAFTA. Ben kaldım yasta. SAG ödülleri de. Gidip bu SAG'a bakacağım, ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. 83 tane de onu almışız. Ve yemin ediyorum arkadaşlar terledim.
Dileriz The Revenant filmiyle birlikte Leonardo DiCaprio bizim uzun yıllardır özlemini çektiğimiz, ondan fazla bizim karın ağrımız olan şu Oscar ödülünü alır da biz de internet alemi olarak rahatlarız. Ama Leonardo DiCaprio bu ödülü aldıktan sonra Oscar artık umurumuzda olur mu bilmiyorum. Her neyse, umarım sizler de keyif almışsınızdır. Oyunun linkini bölüm sonu canavarında ilgili haberden bulabilirsiniz arkadaşlar. RedCarpetRampage.com üzerinden de direkt bu oyunu deneyim edebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.